Arkadaşlar alçıpan nasıl kesilir onu anlatacağım şimdi. Alçıpanın birkaç yöntemi var kesmek için. Mesela birinci yöntem. Mesela bize yirmi beş santim bir parça lazım. yirmi beşi parmağımızı böyle koyuyoruz. yirmi beşin olduğu yere. Hiç sağa sola kaymayacak bu. Şöyle. Falçatamızı da tutuyoruz bunu şuradan. Bunu sıfırından. Bak şöyle. Diğerini burada bu şekilde aşağı doğru şöyle. Burada az bir yer kaldı. Bunu da şöyle yapıyoruz. Evet. Buradan da kesebiliriz ama şuradan kesersek daha iyi olur. Arkasında. Evet. yirmi beş. Şimdi başka bir yöntem var. Yine aynı yirmi beş ölçüyoruz. İşaretliyoruz. Bir de aşağıdan. Şimdi elimize bir C profil alıyoruz. Bununla keseceğiz alçıpanı. İşaretlediğimiz yerlere profilimizi yerleştiriyoruz. Bu şekilde bak. Koyuyoruz. Ayağımızda böyle sabitliyoruz ki keserken sağa sola kaymasın diye. Aynı şekilde. Kırıldı. Ha, buradan da kesilebilir. Fark etmez. Birden fazla parça lazımsa aynı ebatta onu da anlatayım. Mesela yine bize yirmi beş santimlik lazım. yirmi beş santim buradan tutuyoruz. Falçatamızın bıçağını da buradan şöyle bu şekilde kesiyoruz. Dümdüz, düzgün bir şekilde. Burayı böyle yapıyoruz.
Bunu koparmadan, koparmadan bu şekilde katladık buraya. Buradan tekrar kesiyoruz. Bunu da katlıyoruz. Bunu da koparmadan böyle şeyler oluşmuşsa bunları bir temizliyoruz. Bu şekilde kalıntılar oluşmuşsa bunları bir temizliyoruz. Bunu da koparmadan bir daha kesiyoruz buradan. Bunun sıfırından. Bu şekilde bu şekilde çoğaltabiliriz. Şimdi bunu alıyoruz buradan. Bunları da birer birer kesiyoruz. Alçıpanın nasıl kesildiğini anlattık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz. Hoşça kalın.